Arkadaşlar bugün yeni kedimi sizlere göstereceğim. Evet, yeni bir kedi aldık. Evimize yeni bir kedi geldi. Adı Sakız. Ben Pamuk da diyorum bazen. Size hadi kedimin özelliklerini tanıtayım. Kedim bembeyaz tüylü. Adı dediğim gibi Pamuk veya e, Sakız. Uyuyor şu an tabii o. Daha bir buçuk aylık. Daha dün aldık tabii biz onu. Şu an uykuda. Kız arkadaşlar, yani diş, dişi. Daha annesinden yeni ayrıldı. Evimize geldi. Çok yorgun şu an. Evet, evimizde de temizlik var arkadaşlar. O şu an mışıl mışıl uyuyor. Hadi size kedime aldığım şeylerimi de göstereyim. Hem birazcık da ev turu yaparız ha yeni evimde. Evet arkadaşlar, bakın evime şöyle güzel. Burası değişmedi. Bütün odaları gezeceğim. Hem de kedimin mamalarını göstereceğim. İşte koridora geldik. Kedimin kumu arkadaşlar. Eğittik biz onu. Kuma yapıyor tuvaletini. Burada suyu var, maması var. İşte maması var, suyu var. Ee, diğer yerleri göstereyim. Burası salon arkadaşlar. Evimize yeni döndüğümüz için evimizde tadilat vardı. O yüzden e, bakın arkadaşlar, burası da benim e, evim. Gördüğünüz gibi buraları yaptık tadilat. Çok güzel oldu evim. Çok beğendim yani ben. Aşırı şekilde güzel oldu.
Ayakkabı bu, bu da mı şey ki? Yo, bu böyle yaralanmış.
Bakın. E, bunlar benim anneannem ve babam arkadaşlar.
Ne lan? Rafın mı?
E, şöyle e, her yeri göstereyim.
Alta getirelim anne onu. Olur o kadar ya. Taşırken olur öyle şeyler.
Tuvalete geçelim hadi. Bakın böyle kulüpleri var.
Bir şey diyemiyorsun ona artık. Adamlar da diyor yani abi olur onlar diyor.
Aha.
Ufak tefek artık.
Arkadaşlar şimdi yeni evimde bir değişiklik e, daha göstereceğim. Arkadaşlar klozetlerimiz değişti. E, banyomuz değişti. Ay, eskiden çok yüksekti boyu banyomuzun. Yani buradan yıkıyorduk. Kardeşim de uzanamıyordu. Artık e, uzanabiliyor. Bakın e, aynası da kocaman arkadaşlar. Ekrana sığmıyor. Ben hemen şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle burası. Daha yeni evimize yerleştik. Bakın duşumuz, duş kabinimiz, e, tuvaletimiz. Burada bir tane daha dolap var. Bakın şöyle. Ee, sonra diğer dolapların içine de bakalım. Ben mutfağı biraz es geçtim. Çünkü e, bakın arkadaşlar, hem kedimi gösterdim hem de ev turu yapıyoruz. Bakın kulüplerimiz böyle. Bakın çekmecemiz, çekmecelerimiz. Şöyle teker teker. Çok pisler. Evimize daha yeni geldik. Mobilyaların pislikleri bunlar. Bu da arkadaşlar e, bu dolap. <laughs> Ben bunu biraz siz koydum. E, bakın bu dolabımız. E, evet arkadaşlar, banyomuzun, hadi ellerimizi yıkayalım banyomuzda. Yeni banyomuzda bakalım nasıl güzel olmuş mu?
Evet, tek elimi yıkıyorum arkadaşlar. Telefon bir elimde olduğu için. Evet. Şöyle havlumuz neredeymiş? Havlu kağıt var arkadaşlar. Hemen elime kurulayıp durup geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce siliyorum ellerimi. Yani şunu da atalım. Kardeşim tuvaletini yapmıştı. Şöyle peçeteler kalmış tuvalette. Ha, arkadaşlar geldim. Ev turumuza devam edelim hadi. Burası benim odam. Odamızı değiştirmedik. Ee, küçük tuvaleti göstermeyi unutmuşum. Pardon. Hemen göstereyim küçük tuvaletimizi. Arkadaşlar evet burası. Arkadaşlar bu bir cam mı? Tata! Evet arkadaşlar bu bir dolap aslında. Camlı dolap çok güzel. Ee, yani bizim herkes bunu cam ol. Ben ilk geldiğimde eve cam o, cam zannettim bunu, bakın. <laughs> Arkadaşlar yüzümü görmek istiyor musunuz? Doğrusu ben sizin yüzünüzü, yani kendi yüzümü ekranda görmek istiyorum aynada ama göremiyorum ne yazık ki telefoncuğum yüzünden. Ya kardeşim bir... İyi, neyse arkadaşlar ben devam edeyim. Bakın buranın musluğu da böyle, zaten elimi yıkamıştım. Burası tuvaletimiz, yeni tuvalet. Bakın vanamız var. Bu şurada vana. Yüksek'e koyduk. Ee, buradan arkadaşlar su fışkırmıştı. Böyle dolabımız. Ee, burada fış kablomuz var. Arkadaşlar evet banyomuzda bu kadar.
Hepsini yazdım. Hiçbir şey atlanmadı.
Yatak odasını arkadaşlar gösteremeyeceğim. Çünkü yatak odasında kardeşim uyutuyor annem.
Hepsi.
O yüzden e, yapamam.
Yediğimiz yeme içmeyi bile harcadım. Harcadığımız hepsini yazdım.
Kedim, kedimin yanına geldim. Evet arkadaşlar e, bugünkü ev turumuz ve kedimizi tanıttım. E, yarın kedim uyanıkken bir video daha çekeceğim sizler için. Merak etmeyin. O zaman kedimin göz rengini, e, davranışlarını siz de göreceksiniz. Çok yaramaz, haylaz bir kedi. Aa uyandı.
Oturma odasıyla beraber hesaplayacağım.
Aa uyudu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Oturma odasına iki bin yedi yüz altmış lira harcamışız.
Bize görüşürüz. Kedi rüyasında bize görüşürüz diyor.
Dolap molap.
Bay bay.